Herkese selam. Seber'in o meşhur şarkısı Ah Kadınım. Dinlediğinizde aklınıza ne geliyor? Belki sadece kulağa hoş gelen hüzünlü bir melodi, değil mi? Ama işte bugün o melodinin katmanlarını bir bir aralayacağız. Birlikte o acı dolu, karmaşık ama bir o kadar da tanıdık hikayenin, yani toksik bir aşkın anatomisine dalıyoruz. Ve daha en başından şarkı bizi o kadar savunmasız bir soruyla karşılıyor ki, kimse hikayemi dinler mi? Yani düşünsenize, bu soruyla anlatıcı bizi doğrudan kendi dünyasına, kendi mahrem alanına çekiyor. Bize daha baştan söylüyor. Bu dinleyeceğiniz şey öyle basit bir aşk şarkısı değil. Bu resmen bir iç dökme, belki de sessiz bir yardım çığlığı. Tamam, o zaman gelin bu aşkın bir portresini çizelim. Ama baştan söyleyeyim, bu öyle bildiğimiz romantik komedi filmlerindeki gibi bir aşk değil, hayır hayır. Bu, bizim dilimizde çok daha derin bir anlamı olan o kelimeyle açıklanabilir ancak. Sevda. Hani o insanı içten içe yiyip bitiren, tüketen ama bir türlü de vazgeçilemeyen, acısıyla tatlısıyla yaşanan o yoğun tutku. İşte tam olarak o. İşte şarkının kalbi de tam olarak bu cümlede atıyor. Öyle bir sevda kalbime işler, üzer ama pişmanlık yaşatmaz. Yani bu nasıl bir çelişkidir değil mi? Anlatıcı diyor ki evet canım yanıyor farkındayım ama pişman mı? Asla. İşte bu sevda öyle bir şey ki mantığı, sağduyuyu alıp bir kenara atıyor. Tamamen irrasyonel bir güç tarafından ele geçirilmiş gibi. Peki bu fırtınanın merkezinde kim var? Tabii ki o, kadınım. Anlatıcının hayatındaki hem en büyük mutluluğun hem de en dipsiz acının kaynağı olan o çelişkilerle dolu kadın. Bakın, bu ikilem o kadar net ki, bir yanda size sözler verip dünyaları sunan bir melek var, sizi dünyanın en mutlu insanı yapıyor ama madalyonun diğer yüzünü çevirdiğinizde işte orada soğuk bir bakış, sessiz bir nefes var. Sizi herkesin içinde, kalabalıkta küçülten birine dönüşüyor. Düşünsenize, bir insan aynı anda hem cennetiniz hem de cehenneminiz olabiliyor. İşte bu öyle bir güç. Ve şu söze dikkat edin, kalbimi elleriyle sınar. Yani bunlar rastgele yaşanan şeyler değil, bilinçli bir eylem var burada. Sanki kadın, anlatıcının sevgisinin, sabrının, dayanıklılığının sınırlarını sürekli test ediyor. Bu adeta bir güç oyunu ve ne yazık ki kuralları hep o koyuyor. Peki bu bir iyi bir kötü davranışlar, bu sürekli aşağı yukarı giden ruh hali, bütün bunlar ne yaratıyor? Kaçınılmaz bir şeyi, bir döngü. Hem de öyle bir döngü ki içinden çıkması imkansız gibi görünen bir umut ve umutsuzluk tuzağı. İşte o bahsettiğimiz döngünün adımları da tam olarak böyle işliyor. Önce bir kaçış denemesi var. Anlatıcı diyor ki yeter artık gidiyorum. Ama sonra o kadın geri dönüyor, belki gözyaşlarıyla. Ve o dönüşle birlikte umut yeniden yeşeriyor. O meşhur sözler ve dünyalar yeniden masaya konuyor. Sonuç, anlatıcı nedenini bile bilmeden, sorgulamadan tekrar inanıyor. Tekrar ve tekrar. Bu artık bir döngüden çıkmış, insanı yutan bir girdaba dönüşmüş.
Şimdi şarkının gerçekten ne kadar derinleştiğini göreceğimiz yere geldik. Çünkü SEBER burada basit bir aşk acısı hikayesini alıyor ve onu çok daha büyük, çok daha evrensel bir sorgulamaya, varoluşsal bir köprüye dönüştürüyor. Şu cümleyi bir dinleyin. Gençken söylediler bize. Acının ardında vardır cennet. Hani hepimize küçüklükten beri anlatılan o hikaye. Sabrın sonu selamettir, çektiğin acılar boşa gitmeyecek, sonunda mükafatını alacaksın. Şarkı işte tam da bu temel inancı alıp sorgulamaya başlıyor. Ama o tatlı vaadin karşısına konulan gerçek ne? Acımasız bir gerçek. Çalışırken ömrümüz biter ve o vaat edilen huzur, o dinlenme ancak mezar gününe kalır. Yani diyor ki bize vaat edilen cennet bu dünyada değil, öbür tarafta. Bu hayatsa sadece yorgunluktan ibaret. Ve işte o can alıcı, o alaycı soru geliyor. Hala inanır mısın buna sen? Bakın bu soru artık sadece o kadına veya kendi aşkına sorulmuyor. Bu bütün o sisteme, o vaatlere, hayatın kendisine sorulan bir isyan sorusu. Aşktaki hayal kırıklığı artık hayata dair topyekün bir inançsızlığa dönüşmüş durumda. Ee, peki tüm bu analizler, bu isyanlar, bu sorgulamalar bizi nereye getiriyor? Ne yazık ki bir çözüme değil. Cevapsız kalan bir soruya ve kaçışı olmayan bir gerçeğe. İşte son söz, nihai karar bu ama yine de vazgeçemem ben. Her şeyin farkında. Acının, döngünün, anlamsızlığın ama vazgeçemiyor. Bu bir çözüm değil, bu bir teslimiyet. Bu çaresizliğin, belki de bağımlılığın en yalın, en dürüst itirafı. Ve biz de bu analizi şarkının aslında hepimize sorduğu o büyük soruyla kapatalım. Dinlediğimiz bu şey gerçekten bir aşk hikayesi mi yoksa sadece çaresizliğin, bir teslimiyetin mi portresi? Cevabı size kalmış. Belki de hepimizin içinde bir yerlerde bu sorunun bir yankısı vardır.